Altılı'dan herkese merhaba. 4 Aralık 2021 Adana At Yarışı tahminleriyle birlikte olacağız. Saat 15.30'da İstanbul At Yarışı tahminleri de yayında olacak. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız o video içinde kolay bir şekilde haberdar olabilirsiniz. Yine videoyu beğenirseniz beğen butonuna tıklayarak kanalımıza katkıda bulunmuş olabilirsiniz. İlk koşuyla birlikte başlayalım daha doğrusu. Altılı Ganyan'ın ilk ayağı günün 3. koşusuyla birlikte başlıyor. 1200 metre kum pistte 4 yaşlı Arap atları start alacak. Bu koşuda ilk şansı 3 numaralı Kösef'e vereceğim. Bu safkan formda bir durumu. Son koşudaki 5. liginden önce 3 tane arka arkaya birincilikler aldı. Ve kesinlikle bence koşunun ilk şanslı atı olacaktır. En ciddi rakibi 1 numaralı Kanarhan. Her ne kadar rakiplerin oranla biraz daha ağır kiloda da oluyor olsa etkili bir safkan olduğunu düşünüyorum. Çim pistte yapmış olduğu iyi koşuları kum pistte yansıtabilir mi bilmiyorum. Son koşuda çok iyi koşmadı ama ben yine de bir kumaşı olduğunu düşünüyorum. Daha sonra 10 numaralı Büyük Kenan son koşusunu kazanırken gerçekten potaya çok diri girdi. Çok kuvvetli girdi dışarıdan yaptığı etkili ataklarla ve yine çok uygun kilosuyla 10 numaralı Büyük Kenan da çok ciddi bir isim olacak. 5 numaralı Ünalan, o da kazanırken oldukça başarılıydı. Rahat bir birincilik elde etmişti. Kum pistte yatkınlığı ve performanslarıyla bu koşuda kesinlikle şanslı olacak. 9 numaralı Tatlı Uçar. Onun da son koşusu oldukça tatminkardı. Ondan önce de bir ikincilik aldı. Çok uygun bir kilo ve Özgünan yavrusu. Özgünan yavrularının her zaman ne kadar iyi koştuğunu biliyoruz. 8 numaralı Yağız Alp. Bu safkanın son koşusunda yapmış olduğu üçüncülükte bence bir aşama kaydetti. Yine uygun kilolu bir safkan. Burada hafif kilolu atlardan iyi koşular bekliyorum. Son olarak da 11 numaralı Lider Kartal. Büyük Yanan kazanırken ikinciliğe güzel bir şekilde sarktı. Yine uygun bir kilosu var. Yine bir yerlere gelebilecek bir isim. İkinci ayağa geldiğimizde ikinci ayakta 7 numaralı Sercan'ın son kazandığı koşuyla bence bu koşuda oldukça şanslı. Çok forma girdiğini gösterdi ve güzel bir şekilde kazandı. En ciddi rakibi 9 numaralı Kırsal'dı. O da son koşusunda kazanarak formunu ispatladı. 1 numaralı Dağ Kağan bir Kaysberg temsilcisi. Son koşusundan önceki iki yarışında bir birincilik ve ikincilik elde etti. Mutlaka şanslı olacaktır. 6 numaralı Çınartay son koşusunu kazanırken bir önceki koşusunda da kumda ikinci oldu. Yine başarılı performanslar, bir Baba Mevlüt yavrusu. Baba Mevlüt'ün 3 yaşlılardaki başarısı şu anda inkar edilemez. Hem de babası gibi doğru bir at. Yani Baba Mevlüt'ün özelliklerini almış olsa gerek. 5 numaralı Bertan da o da son koşusunu kazandı. Ondan önce de ikincilikleri var. Oldukça formda. Bu 5 safkanla bu koşuyu geçebileceğimizi düşünüyorum.
Üçüncü ayağa geldik. Üçüncü ayakta rakiplerinden kalite olarak farklı olduğunu düşündüğüm bir Victory Gallop temsilcisi 6 numaralı Wiseman uzun mesafelerde oldukça iyi ve Akın Sözen idaresinde koşuyu kazanmasını bekliyorum. Son koşusunda gerçekten çok kuvvetli geldi. Onun önceki yarışlarında da çok iyi bir sprintle ikinci kalmıştı. Son koşusunda gerçekten kuvvetli geldi. Osman Baba'nın hakkını yemeyeyim. Ona çok güzel bir şekilde saldırdı ancak ben bu kez daha kolay olabileceğini düşünüyorum. Çünkü o koşuda ben sıra dışı bir Osman Baba performansı olduğunu düşünüyorum. Yani Wiseman'e o kadar saldırabileceğini tahmin etmiyordum. Bu kez Wiseman'in biraz daha kolay hakim olabileceğini düşünüyorum. Ama yine tabii ikincilik ve ciddi bir mücadele de olabilir tabii ama 6 numaralı Wiseman bence zor bir program bugün. İdeal bir tek aday olacaktır. Bence en sağlam at olarak onu düşünebiliriz. En az bir kısa vade grup atı olduğunu düşünüyorum Wiseman'in. Dördüncü ayağa geldiğimizde ilk şansı 7 numaralı Regardless'a vermek istiyorum. Bu at bence kumda çok kalite, çok farklı bir kumaşı var. Buradaki rakiplerinden sıyrılabilir. Mutlaka kuponlarda bulunması gerektiğini düşünüyorum. Birinci ve üçüncülüklerin ardından uzun mesafedeki performansı biraz merak konusu olsa da Regardless bence şanslı olacak. 9 numaralı Flashing Girl 130 günlük arasına rağmen çok klas bir at. Yani her an dışarıdan belirip rakiplerin hepsini avlayabilir. 6 numaralı Kegner oldukça kalitesine inandığım bir safkan. Bir Victory Gallop zaten. Çok başarılı bir at. O da şanslı. Son olarak da 8 numaralı Uğurtay. O da çok sınıf bir at. Ahmet Çelik'le birlikte tam bir kum orijini görüyorum zaten. Justin Fumer ve Unaccounted For. Uğurtay çok klas bir at. Grup bir atı zaten. Onun da başarılı olacağını düşünüyorum. 5. ayağa geldiğimizde 5. ayakta 4 numaralı 2 safkan ön planda. Ben 4 numaralı Serveiro'nun son koşusunu çok fazla ölçü almamakla birlikte bir önceki koşusunun üçüncülüğü iyiydi. Nizamettin Demir dersen en şanslı at olduğunu düşünüyorum. Kalite olarak farklı olduğunu düşünüyorum. 7 numaralı Royal Eagle son koşusunda ikinciliği oldukça başarılıydı. Aradan sonra koştu ve New Orleans tayı bence oldukça şanslı. Son olarak da 1 numaralı Dragon Pearl ağır kilosuna rağmen son koşusunda mükemmel dış kulvardan yaptığı ataklarla koşuyu lehine çevirip kazanmıştı. Güzel de bir sürpriz yapmıştı. Özden Yıldırım idaresinde yine bence şanslı isimler arasında. 3 numaralı Narlıca Güzel'inin de tam bir Yonaguska Bosphorus, tam bir kum atı yine. O da kumda etkili olduğunu düşündüğüm için bu grupta söz sahibi olabilir. Kilosu ideal bir kiloda. Diğer safkanlar formsuz. 4 safkanla geçebileceğimizi düşünüyorum. Son koşuya geldik. Kalabalık bir mücadele. Bu mücadelede ilk iki şanslı 11 numaralı Cihan Pehlivanı ve 10 numaralı Selda Hanım küçük ve misli kupon için yeterli olabilir. Bu iki safkan hem kalite olarak hem form olarak rakiplerinden farklı ve Cihan Pehlivan'ın çok uygun bir kilosu var.
Daha sonra sırasıyla 9 numaralı Baba Kıvırcık, 6 numaralı Öz Oyuncu, 12 numaralı Özgen abi, 13 numaralı Fahrenheit da uygun kilolarıyla bu koşuda iddialı olacaklardır diye düşünüyorum. Adana tahminini bu şekilde tamamlıyoruz. 15.30'da dediğim gibi İstanbul tahmini yayında olacak. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız o videoya kolay bir şekilde erişebilirsiniz. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklarsanız kanala tekrar destek olmuş olursunuz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Herkese bol kazançlar, iyi seyirler, hoşça kalın.